Oğlum hava niye bu kadar sıcak? Beyler sizde hava kaç derece ya? Bir yazsanıza, bizde mi sıkıntı var acaba? Oha kadroya bak kanka, nasıl yeneyim ben bu adamı ya? İzle, bu kafa topu size gelsin. Lan oğlum giriyordu.
Allah Allah.
O kadar da değil, o kadarmış. Oha. Şimşek McQueen gibi koşuyor oğlum. Aha sıçtık. Onu tut, 8000 lira. Adam 8000 liraya kolunu kaldırmıyor işte. Böyle bir şey. İzle. İzleme. <laughs> Ben buradan hiç topu kaptırmadan atabilir miyim? Yoksa. Lan ya. Ulan ya. Ah. Ama hava çok sıcak, ben konsantrasyon yapamıyorum.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Aman Allah'ım, ne diyorsun ya? Bekle. Bekle. Tut. Tut. Aa! Adamsın lan sen. Sen var ya adam büyük senin t***larına le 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 yapıyor. Oğlum. Oğlum. Adam bu kartlarla nasıl bana gol atamadı 5 tane? Bro, are you motherfucker? Ulan yanlışlıkla pasa bastım ve gol oluyordu. Gol olsa çok epik olurdu.
Aynen.
Adam. Sen var ya adamın son iki harfisin. Adamın Neymar'ı var.
Tamam kardeşim.
Oh. Muah, mamma mia. İzle. Bu gol bütün babaannelere gelsin. Anneanne demem lazımdı. Kafam karıştı, pardon. Özür diliyorum babaanne. Bak özür diledim anında. Güzel. Teşekkür ederim anneanne. <laughs> Buradan gol olur mu? Olur olur. Pardon. Hala bir şansımız var. Bu maç dönebilir. Onu tut var ya, götümü açıyorum. Adam mükemmel attı lan. Vallahi diyorum kusursuz attı böyle. Hayır. Tamam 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 tamam. İzle izle. Devre arası bitmeden bir gol daha hadi. Hadi hadi hadi. Ronaldo için bismillah. Tamam Messi için ah Messi. Bunda hiç yaklaşamadık. Demek ki Messi o kadar sevmiyor beni. Bunu tutabilir miyim? Bu tuttuğum top Messi için. Bak sen şu işe. Beyler siz nerede yaşıyorsunuz lan, bir yazsanıza. Belki video çekmeye gelirim. İzle bak. Taça çıktı, bana vermeyecektim bu hakkı. İzle nasıl gol geliyor. İzle sadece. Look. Offside mı? Heh, oh be. Aman al, ne diyorsun? Priz. Ya ama o haksızlık. Gel bir biriniz gelsin. Koş Foden. Foden. Şşş. Foden ne yapıyorsun? Kayu'ya benziyor zaten. Vur. Ah. Lan Karim Benzema. Yok babam Benzema. <laughs> İlla bunu mu yapayım yani? Pardon. İzleyin abinizi. Sadece abinizi izleyin. Ben bu maçı döndürürüm. Bok döndürürüm. Son 30 dakika. Hadi oğlum. Hadi Berk. Hadi. Konsantrasyon ya. Şöyle ya. Heh. Bak ama ayağıma basıyor ki. Gel buraya. Gel buraya. Şöyle. Hop. Ah, hava o kadar sıcak ki şu an kolu tutamıyorum. Kayıyor elimden.
Aynen.
Hadi lan bir gol lan. İzle. Bu bir. Babaannem deyince atmıştım. Bir daha mı babaanneme? Anneannem deyince mi atmıştım ben? Unuttum onu da. Babaanne dediğim an gol yiyorum. Bir dakika. Anneanneme gelsin bu gol. Düştüm düştüm. Şşş, topa öyle bir vurdu ki karakterim düştü lan. Çok güçlü oğlum kartları. Offside. Tut onu. Tut onu. İzle. Atağa çıkmış bulunmaktayım. Geliyor. Gelemiyor. Geliyor. Gelemiyor. Geliyor. Gelemiyor. Geliyor. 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 Evet. Evet. Koş. Koş kızım. Koş oğlum. Abi. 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 Al şu topu artık. Vallahi kıçımdan ter akıyor ya. Terledim ya. Tut o topu. Tut o topu. Püh. Ya azıcık odaklansam yenerdik ya. 3-5. Adı Merve mi lan? He, Merve zannettim dedim, kadına mı kaybettik? Vallahi diyorum oğlum hava 50 derece amına tutamıyorum ki bunu, elimden böyle kayıp gidiyor. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. Bu sefer yeneceğim baba. Kaçışı yok, yeter. Bu arada arkadaşlar normalde benim ana kanalım var. Eğer beni ilk defa bu kanalda tanıyan biri varsa açıklamada benim asıl kanalım var. Oraya uzun video gelecekti normalde. Baya normal yani dışarıda çektiğim uzun videolara yetişmedi. Ben de o yüzden bu kanala bugün iki tane video atmaya karar verdim. İyi yapmış mı?
İyi yapmış mı?
Eline vereyim, gel gel. Gel gel. Oha kanka, adam cambaz.
Thanks as always, Guy. It's a pleasure to be here.
Gel ne oldu?
Anticipating a good game today and an atmosphere to match off.
İzle. Bir dakika. İzleyin. Sadece bekleyin. Bak ben bu adamdan topu nasıl... <laughs> Ya Allah Allah.
Carvajal in the fullback position.
Tamam, adam heyecandan dışarı attı. Allah'tan adam heyecandan dışarı attı. Ben de heyecandan yanlış yere attım.
Here's how City line up today.
Oh. Ne diyorsun? Lan oğlum. Aha.
Vertonghen in the centre-back position.
Gol.
Oh, this is a great opportunity.
Allah Allah, kastı ama attım. Bilgisayar kastı ama golü atabildim yani. İşte oyuncu olmak böyle bir şey. Millet beni ciddiye alacak ya. Şaka bunlar. Oğlum adam atacak. Şş. Tut onu. Tut. Oh! Ama bak. Gol sevinci yapıyor ya. Ya ben dalga geçiyorum mu senden göt? Adamın bacağı uzun bak, topu tuttu. Sen onu cidden atabileceğini falan mı zannettin la? Şöyle yapsam işte bu. Aferin bir seks. Oo. Bu. Bu. Aha. Ya Allah'ım. Ama olmaz ki böyle. Hurst. Adamın adı Hurst lan. Aa! Piç mi? Lan sensin piç göt. Spiker bana piç diyor ya. Az önceki videonun devamı olsun diye aynı tişörtü giydim de yeni uyandığım için belli oluyordur herhalde aynı video olmadı. Uyandım. Sabahın körü 5 dakika oldu da şey yaptım ha.
Anladınız siz ne demek istedim.
Ne dedim ben ya? Uyanalı 5 dakika oldu beyler, kusura bakmayın konuşamazsam.
Tamam kardeşim.
Beyler diyorum ama beni izleyen kadın yoktur diye beyler diyorum. Şöyle sen... Ah! Ne oluyor dayı, ne oluyor? Adam var ya Ronaldinho gibi ya. Topu oradan oraya atıp duruyor. Bak top yerde durmuyor ki, adamı sürekli bak fantazileriyle oynuyoruz ya. Ah! Ulan kaleci çok iyi tuttu da. İki tane kaleci yok ki.
Allah Allah.
Lan Speed'e benziyor bu. Vallahi benziyor. Arkadan ama.
Everything he can.
Offside. Bunu tutama.
Tuttum lan. Aferin lan sana.
Something here.
Şöyle yapsam sonra tekrar şöyle yapsam herhalde anlamaz.
And the play breaks down.
Sonra şöyle yaparım. Dönerim, tamam mı? Şöyle yaparım. Sonra şöyle yaparım. Aradan kaçsan çok güzel olacaktı plan ya.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Hala bir şansım var. Hala bir şansım var.
Interception to take the
Hala bir şansım var. Tamam. Şöyle.
Good vision.
Ne yaptım lan ben? Ne yaptım ben? No. No. Aa! Öldür onu. Öldür onu. Oğlum çok yanlış attım ya. Ben pas verecektim. Niye gaza gelip orta açtım ki? Tutacak adam da yok. Ne yapacağız? Tamam, adam çok iyi olabilir ama bu oyunda iyi olmak değil. Önemli olan zeki olmak. Tamam, izle. Öldüm. Kırdı ayağımı. Ve buna kırmızı yok. Sarı.
Half time.
Ne diyor? Oy. İyiyim.
Firing on all cylinders today so far, but the positive is they're still in the game and they show real glimpses of quality in that attacking.
Değilim. Çünkü pas verecek biri yok. Şöyle yapsam, dönsem, şöyle yapsam kafam karıştı. İşte bu.
What a game this is turning.
Adama var ya şu an mental bir damage attım. Tamam, ta oradaki adama vurabilir miyim? Vallahi yaptım. Aferin oğluma.
Nice ball to switch the play.
Aferin. Oğlum ben ona vermeyecek. Ah, ben ona vermeyecektim ki.
Well read.
Şey, topu yani. Tamam, ilk yarı bitti.
And on that whistle, the first half comes to an end.
İlk yarı bitti, sıkıntı yok. İyiyiz. Hala dönebilir. Bir gol atarsam maç bende.
Ciddi misin oğlum?
Nasıl alacağım ben bu topu? Nasıl alacağım ben? Nasıl oluyor? Alamayacağız ki. Bir seks hızlı koşuyor da geç geri kaldı.
The effort.
Sen var ya. Sen adamsın. Seni muah, yalarım seni. Foden aferin oğlum.
Well, she's certainly been influential in the first 25 minutes.
Foden. Aferin. Foden var ya, bence bir çocuk daha yapar ya bu sezon.
What did you make of her performance so far, Sue? Keeping it nicely, waiting for the chance to get themselves in front.
Vur. Ah! Oğlum giriyordu, çok güzel olurdu girse.
It's put into the middle, and it's cleared away from goal.
Yanlış yaptım, çok yanlış yaptım. Counter ataktan gol yiyeceğiz şimdi. Oğlum bu çocuk ne lan böyle counter atak falan biliyor. Sen aa, oğlum kalecisi kaç bunun? 109 100 mü? Ne bu ya? Her şutu tutuyor ya.
Wasn't far off from getting his second. It does look
Bizimki de acıkınca gol yiyor.
Aynen.
Şöyle yapsam, buradan vursam olmadı.
Luck from range here.
Sence olur muydu Berk? Niye vurdun? Bilmiyorum, olabilirdi. İzle abini, izle.
well, you can sense the relief. It's a fantastic initial save, though.
O topu aldım mı bırakmam. Nasıl bırakmam göstereceğim şimdi. Şöyle yaparım. Sonra buradan dönerim. Şöyle yaparım. Sonra şöyle yaparım.
Allowed to go a long way with it.
Şöyle yap. Aa!
Attack is over. Good
Bu kolda bak benim kolda bir sıkıntı var.
So
score here, Sue.
Bak benim kolda bir sıkıntı var.
And it's plenty of goals here today.
Az önce gol attı geçmedi. Bak ben ne yapacağım şimdi sana. He, ne oldu?
3-2 now.
Al bütün oyuncular al. Kane'i al, her şeyi al bak yeneceğiz ya. Bütün takımı çağırıyorum şu an davete. Gözüm kaşınıyor dur, gözüm kaşınıyor dur. Aha çok iyi pas.
Was looking threatening.
Çok iyi puse. Evet.
Aspas.
Aspas. Kane. Kane.
Encouraging defending.
İşte bu. Bekle. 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 Ağzına sıçacağım senin.
Towards
Sadece biraz sakin oynamam lazım. Dakika yok ama yetişmeyebilir ya.
any chance of anything developing disappears.
Şöyle yaparız. Geçemeyecektik zaten onu. O yüzden bir daha şöyle yaparım. Olmadı. Adam yanlış yere pas verdi.
Adeyemi.
Şöyle yaptım. Ne yapıyorsun?
So that will do it.
Ulan bitti maç ya. Ulan iki tane daha tıklatıverdi adam ama beyler ben bu kolla nasıl oynayayım?
Not whichever way you slice it.
Nice try hocam. Ne yapayım, nice try. Ana kanalıma abone olsanıza beyler.